Merhabalar, Dış Minnaklar Podcast'imize hoş geldiniz. İkinci sezonumuzda yine Wand Network'te beraberiz. Ben Ömür Kula.
Ben Bahadır Kaleağası.
Dış Minnaklar Podcast'imizde birinci sezondan dinleyenlerimiz hatırlayacaktır. Veriye dayanan bir mizah anlayışıyla birlikte Türkiye'de kim dost, kim düşman, neden böyle görüyoruz? Bunu daha iyi anlamaya, doğru analiz etmeye ve gerçekten kim dış, kim iç minnak bunları birazcık daha anlaşılır kılmaya çalışıyoruz. Aslında uluslararası siyaset, ekonomi politikaları konuşmaya çalışıyoruz Bahadır Hocam'la birlikte. Bahadır Hocam hoş geldiniz.
Selamlar. Evet, engin ufuklardayız. Siyaset, ekonomi, teknoloji, iklim. Çünkü 21. yüzyıl böyle bir zaman dilimi.
Çok doğru. Bunların her biri yeri gelince tarafımızca dış minnak olarak anlaşılabildiği üzere dolayısıyla hepsine çok yakinen bakmamız lazım. Az önce veriye dayalı mizahi ismimize dokunmuşken şey verisinden bahsederek başlayalım, hem de dış minnak hatırlatması olsun. Türkiye'ye kim dost kim düşman bir araştırma sonucu neredeyse her yabancı ülkeyi potansiyel tehdit görüyormuşuz. Japonya biraz hariç. <laughs>
Sushi sevgimizden olmasa gerek.
<laughs> Biz niye bu kadar kimseyle yıldızı barışmayan ya da bizi kimse sevmiyor tribinde bir haldeyiz? Oradan başlayalım. Ondan sonra hemen bu bölümki konumuza gelelim.
Evet, yani bizi niye sevmiyor insanlar? O sevilmiyor olma ilginç. Çünkü sanki Türkiye'de sadece ulusal düzeyde değil, bir hemşehrilik olayı da var. İşte Trabzonlular, Sivaslılar, Kayserililer, Malatyalılar, şu bu Antepliler. Yani sanki herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor da millet olarak, bölge olarak, kent olarak, vilayet olarak, kasaba olarak, köy olarak, aile içinde herkes çok iyi anlaşıyor da bir biz varız, bir de düşmanlar var. Ya bu kadar basit değil dünya. Her ülkede, her toplumda insanların sevdiği, sevmediği, anlaştığı, anlaşamadığı birçok insan vardır. Arada da geçen zamana yaşam denir. Yani bunu çok fazla büyütecek, herkes bize düşman veya aman bizi çok seviyor, çok dost. Abartmamakta yarar var. Bir yerden sonra işin mihrakı, minnakı yok. Konular somut verilere dayalı olarak ilerliyor. Gündem bambaşka bir şekilde değişiyor. İşte Avrupa Birliği'nin bugünkü gündemi örneğin, biz bu programı konuşuyorken ne var gündemde? Çok önemli güvenlik konuları var. Güvenlik konusu ne? Biyoteknolojiler, kuantum bilgisayarı, yarı iletkenler gibi alanlarda teknoloji geliştikçe dünyada nasıl sorunlar çıkacak? Buna göre nasıl yapay zeka tabii buna da dahil, yani bunlar temel evrim konuları. Bütün bunlarda ne yapmalı ki Avrupa Birliği önümüzdeki mevzuat döneminde 2024'te gedikler, güvenlik gedikleri yaratmasın. Jeostratejik gedikler yaratmasın. İş ortamı olumsuz etkilenmesin. Vatandaşların geleceği daha güvence altında olsun. İşte gündem bu. Mesela bu çok somut bir gündem. Bunun içerisi, dışarısı, ortası, yukarısı yok. Tamamen veri tabanlı konuşmak gereken, ülkeleri ileriye götürmek için konuşmak gereken konulardan biri. Bunlardan kaçan konular, tabii ki her ülkede başka konular var. Milliyetçi, hamasetli, din duygularının sömürüsü vesaire ama eğer gündemde çok baskın çıkarsa o tip konular, o zaman dış politika, iç politika arasındaki etkileşimi bırakalım. İç politikanın kendisini, dış politikanın kendisini doğru düzgün konuşamaz hale geliyoruz.
Çok doğru. Zaten bizim aslında bu podcast'te de en çok dinleyenlerimiz açısından fayda sağlamaya çalıştığımızda hep seninle konuştuğumuz gibi biz neyi konuştuğumuzu daha iyi bilebilmeli ve kendimizi bu duygusal eksenden çıkarıp rasyonel bir eksene taşımalıyız. Evet, gülüyoruz, eğleniyoruz, şakasını dalgasını geçiyoruz. Bir taraftan biz, bir taraftan yeri geliyor biz de gayet duygusal sebeplerle yükseliyoruz. Bunları böyle kıskanılıyoruz, öyle görüyoruz, böyle görüyoruz ekseninde tartıştığımız sürece de aynen söylediğin gibi gerçek rasyonel gündemi kaçırıyoruz. O gerçek rasyonel gündemi kaçırdığımız anda da aslında politika üretemez oluyoruz. Dedikodu yapar bir pozisyona düşüyoruz. Nitekim hemen sen de konuya girdin. Avrupa Birliği ile olan ilişkimiz yine acaba dış mihrak mıydı, onlara dönmemiş miydik, arkamızı mı dönmüştük derken bir takım açıklamalarla yeniden alevlendi. Bu konuda sen tabii özellikle konferanslar ve yurt dışı bağlantıların açısından da hem oradan bakınca nasıl görüyorsun hem de bu açıklamalar da böyle kendi içinde bir yandı döndü. Nedir? Yeni dış mihrakımız bir anda AB mi oldu?
Şunu demek, yani eril bir şekilde bu ülke adam olmaz, ne varsa Batı'da Avrupa'da var demek veya tam tersi kahpe Avrupa, yeter artık onsuz da yaparız, biz koskoca ülkeyiz. Bunların her ikisi de bir iç rahatlığı yaratabilir, belli bir konfor yaratabilir, bir süre psikolojik olarak iyi hormonlar salgılattırabilir beyinlerde ama faydalı değil.
Aynen.
Evet, tamamen yani faydalı değil. Ülkenin geleceği için doğru değil. Kendi kendimizi kandırmak gerekir. Ne abartılı süper ultra bilmem ne, ne o abartılı vay alçak hain tuzak bilmem ne. Yoksa şey var, bir takım televizyonlarda da görüyoruz. İnsanlar arka arkaya klasik komplo teorileri de onu yapmaz mı? Peşi sıra öyle şeyleri sıralıyor ki işte bak böyle olmuş. Birden de bak arkadan da bu çıkmış. A, bu ne? Bilmem kimin bilmem ne zaman yazdığı makalede de bu var. Demek ki şöyle böyle öyle. Böyle böyle komplo teorileri yaratılıyor ama sonuçta ayakları yere basmayan havada kalan konular.
<chuckles>
Onun için daha olumlu ilerlemek gerekiyor. Avrupa Birliği konusunda da Türkiye sık sık işte Kopenhag kriterlerine bırakalım, Ankara kriterlerine bakalım dedi. Bir ara Maastricht kriterlerine uyuyorduk ekonomik yönetim açısından. Gerçekten Türkiye kamu borcunun oranı, bütçe açığı konusu, işte faiz politikası, enflasyon, anti enflasyonist politikalar, Merkez Bankası'nın özelliği gibi konularda Maastricht kriterlerini Maastricht bölgesindeki, yani Euro Para Birliği bölgesindeki ülkelerin büyük çoğunluğundan çok daha iyi uyan bir ülkeydi. Bir makroekonomik disiplin sağlamıştı. Kopenhag kriterlerine yeterince uyan ülke durumuna gelmişti. Bunları başardığı dönemde de, yani 1990'lardan başlayan bir ivmedir bu. Birçok hükümetin bunda emeği var. 2000'li yıllarda hızlandı ve 2004, 2005, 2006 o dönemde Türkiye dünyada çok saygın, güçlü bir ülke olma yoluna girdi. Dünyadan çektiği yabancı yatırıma bakıyoruz. Gerçekten teknoloji getiren, istihdam getiren yatırımlardı bunlar ve çok fırlamışlardı. Yani o zamanlar dünyada bir aşağı yukarı 1,5 trilyon dolar kadar para dolaşıyordu. Gerçek yatırımdan bahsediyorum, sıcak paradan değil. Bunlar işte fabrikalar ve satın almalar, kalıcı paralar, büyük teknolojiler getiriyor ülkelere ve bu dünyada en çok yatırım Amerika Birleşik Devletleri yapıyordu, halen öyle. En çok yatırımı kendine çeken de ABD'ydi. Dolaşan paradan para almaktır. Yani yaptığı yatırım çekmek bu demektir. Dünyada bir para oluşuyor. Bundan kendi payını ve daha fazlasını almaya çalışıyorsun. İşte Almanya, Çin, İrlanda falan, Fransa, İtalya, bunlar da arkadan takip ediyordu. Türkiye'nin dünya ekonomisindeki payı işte ortalama o dönemlerde %1 dersek zaten bu dolaşan paradan aşağı yukarı 15 milyar alması olağan. Türkiye'nin payı iki katına 30 milyara doğru gitmek yani. Bu Türkiye'ye tabii çok değerli bir katkı getirdi. Daha Türkiye bunu sonradan iyi kullanıp 21. yüzyılı şekillendirecek teknolojilere daha fazla yatırım yapıp ihracatını daha teknoloji katma değerli yapsaydı, eğitime daha çok yatırım yapsaydı tabii ki çok daha iyi zıplardı yukarı. Bu bir eksik oldu. Yine de birçok şey yapıldı buna rağmen. Yani bardak tabii ki boş değil ve çok alanlarda ileri gidildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi oldu Türkiye. İşte Avrupa Kültür Başkenti oldu. Bir anda dünyadaki tüm etkinlikler Türkiye'ye geldi. İyiydi yani.
Bu bahsettiğiniz aslında yani siz eğer yatırımın doğru adresi olabiliyorsanız oyunu kurallarına göre oynamanız aslında dünyaya entegre olmanızı kolaylaştırıyor. Para da geldiği zaman, bu bahsettiğiniz tarzda bir kalıcı para da geldiği zaman aslında siz sadece ekonomik refah yaşamıyorsunuz. Yani o entegrasyon beraberinde söylediğin gibi işte kültürel entegrasyonu da getiriyor. O onun üzerine başka şeyler, bir görgü geliyor. Şimdi o görgüyü de tamamen silemezsin aslında. Yani o zamanında buraya gelmiş olan paranın hem siyasi görgüye, hem kültürel görgüye, hem iş hayatındaki pratiklere çok ciddi katkıları oldu. Yani insanların bazı öğrendiği şeyleri de hafızasından silemiyorsun veya alıştığı konforları veya o standardı bir kere gördükten sonra onu tekrar yakalama ihtiyacını vesaire. Yani o yüzden bardak boş değil, yani bu açıdan da boş değil.
Tabii ürünler, hizmetler, bankacılık, kamu hizmetleri, bütün bunlar da vatandaşın beklentileri o dediğin görgüyle çok bağlantılı, taleple bağlantılı. Yani aslında burada şu da değil, yani dünyada bir şeyler var, Türkiye'de etkileniyor değil.
Dünyadaki o bir şeylerin, paranın, iş yapma tarzının, siyasi, diplomatik etkinin, kültürel etkinin içinden çok daha fazla kendine çekim alanı oluşturuyor ve tüm bu alanların gelişmesine de kendisi daha çok katkıda bulunup etkiliyor. Yani oyunun içinde daha etkili bir oyuncu, güçlü bir oyuncu haline geliyor. İki taraflı, çok taraflı etkileşimden bahsediyoruz.
Şimdi ekonomi politikalarında bu tekrar faizin arttırılması vesaire, gerçi hala doları baskıladıkları konuşulsa da, yani doların hak ettiği yerde olmadığı konuşulsa da değer olarak, ama bu faiz arttırımları vesaire bu para politikalarında biraz daha dünya standartlarına yakın bir oyun kurulmaya çalışıldı ve bunun tekrar bir güven yaratacağı ve yarattığı aslında konuşuluyor. Ama bir taraftan bakıyorsunuz yabancı para girişlerine, bu az önce konuşmuş olduğumuz seviyelerde tabii ki hala değil. Bu hep konuştuğumuz, yani bu faiz politikasıyla tek başına başarılabilecek bir şey değil. Senin adalet sistemin yerinde olacak, senin ülken güvenli olacak falan filan gibi bir sürü başka parametreye de bağlı. Yani para ürkek derler ya, hani öyle hemen <laughs> kolay kolay gelmez. Şimdi şeyi sormak istiyorum, yani biz gerçekten bu konuda dünyaya ne mesaj veriyor şu anda Türkiye sence? Yani ben bunları yapacağım, bak işte faiz politikalarımla başladım mı, yoksa hala da küstüm oynamıyorum, siz beni kıskanıyorsunuz mu? Nerede görüyorsun bizi?
Karmaşık mesajlar. Şimdi düşünüyorum da sen böyle konuşunca son zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Orta Doğu, Hindistan, Çinlilerle, Japonlarla da bir takım etkileşimlerim oldu. Yani fena değil hani bir sepet olarak. Yani oradan çıkacak belli bir şey var mı ortak payda tüm bu konuştuklarımda? Bir, tabii ki Türkiye yani önemli bir ülke, büyük bir ülke, her zaman belli konularda yatırım yapılabilir. Yapmaya da devam edecekler. İki, yapabileceklerinin çok altında yapacaklar.
Aynen.
Yapılacak ama çok altında yapılacak. Üç, gerçekten doğru söyledin. Faiz politikaları olumlu bir etki yarattı. Ekonomi yönetimi olumlu bir etki yarattı. Bakan düzeyinden bürokrasiye kadar. Bu güzel. Yani ülke daha olumlu sinyaller veriyor. Fakat dünyada keyfi yerinde bir dönemde değil. Huysuz bir dönemde herkes, tüm yatırımcı çevreler neyin ne zaman ne olacağını daha da zor kestiriliyor. Bütün bunlar olurken teknoloji, yapay zeka başta olmak üzere sürekli bambaşka yeni yeni dünyalara yelken açtırtıyor. İnsanın varoluşunu, şirketlerin varoluşunu, devletlerin varoluşunu teknoloji de başka bir büyük fırtına estiriyor. Sadece jeopolitik dar anlamdaki gelişmeler, işte savaşlar veya merkez bankalarının rezerv politikaları vesaire değil söz konusu olan. Şimdi böyle bir dönemde çok daha fazlasını yapmak gerek. Çok daha fazla güven vermek gerek. Çok daha iyi bir hukuk sistemi. Özgürlüklerden taviz vermediğini çok iyi anlatabilmek. Ülkenin standartları açısından, göçmen politikaları açısından, güvenlik politikaları açısından, her bir açısından olunandan çok çok daha iyi olmak gerek. Çünkü rekabet de çetin. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Bunları da yaparsak yani bu alemin kraliçesi kralı oluruz. Zira bazı ülkeler de tam yalpalamaya başladı. Türkiye zaman kaybettiği dönemlerden geçmiş olsa da, badireler atlatmış olsa da şimdi hızla ilerleyebilir. Avrupa Birliği de dediğin gibi bunun içinde çok önemli bir eksen. Çünkü yabancı yatırımcı Türkiye'ye baktığı zaman Avrupa ile ilişkisi iyi bir Türkiye istiyor.
Hı hı.
Bunu sadece Alman istemiyor veya İrlandalı veya Polonyalı istemiyor, Avrupa Birliği ülkeleri istemiyor. Bunu Orta Doğu ülkeleri de bunu istiyor.
Tabii ki, tabii ki yani.
Buna rağmen yatırım yapan var ama daha fazla yapacak öyle olsa. Deniyor ki bazen efendim bilmem ne ülkesinden şöyle bir yatırım. Tamam, çok güzel. Örneğin daha yeni Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan anlaşmalar var. Yeşil enerjiye çok yatırım yapıyor. Bunlar çok güzel. Ama bütün bunların içinde Türkiye'nin Avrupa'nın Yeşil Anlaşması'na uyması konusu da var. Bütün bunların içinde Türkiye'nin Avrupa'dan kopmayacağının güvencesi de var. Zor duruma düşmeyeceğinin güvencesi de olması gerekiyor. Veya işte Amerikalılar veya Çinliler, Japonlar Türkiye'ye yatırım yapacakken Avrupa ile iyi ilişkiler içindeki ülkeler istiyor. Ve Avrupa'da Türkiye'ye daha fazla değer verecek, daha fazla dinleyecekse Türkiye bu ülkelerle ilişkisi iyi bir ülke istiyor. Yani dünya ile ilişkisi iyi bir Türkiye'den daha etkileniyor. Yani bunu sağladığımız dönemler oldu. Çok başarılı olduk. Şimdi bu dönemlerde algoritmayı yenilemek gerek. Çünkü 21. yüzyıldayız. Yani konuyu yapay zeka çağına uydurmak gerek. Temiz enerji çağına uydurmak gerek. Daha hızlı gitmek gerek. İşte karbon vergisi Avrupa'nın başladı mesela. Kısmi olarak birçok üründe 1 Ekim itibariyle. Şimdi Türkiye bu konuda birçok alanda hazırlıksız. Yani kervan bazen hani yolda dizilir mi? Tamam dizilir ama kervana da ihtiyaç var. Dizecek kervan nerede? Önce bir kervan da olmalı, yol da olmalı. Hadi yolda dizelim yine.
Çok doğru, aşırı doğru. Yani biz bazı konularda yüzümüz Avrupa'ya dönük olduğu zamanlarda bile aslında belki de bazı şeyleri biraz fazla göstermelik yapmakla da eleştirilmeliyiz diye düşünüyorum. Yani yüzümüz o tarafa dönükken bile bazı şeyleri tekrar ettik ama yani papağan gibi oradan <laughs> duyduğumuz bazı şeyleri, örneğin bu sürdürülebilirlik konularını başlı başına. Ama gerçekten döndüğünde hani şirketler veya işte devlet düzeyinde bu işlerle ilgili ne kadar adımlar atıldı? Bunlar tabii soru işareti. Şimdi işte yumurta kapıya dayandı. Aynen dediğin gibi hani bu böyle bir gecede olabilecek şeyler değil. Ben şeyi de açıkçası okumakta zorlanıyorum. O konuda ne düşündüğünü de merak ediyorum. Yani hep seninle şeyi konuşuyoruz. Her ülke için bu geçerli diyoruz. Hani global bir dünya burası diyoruz. Yani bu ülkeleri, milletleri, coğrafyaları birbirinden koparmak mümkün değil. İşleri, ticareti, paraları vesaireleri diyoruz, kültürleri. Ama işte bizim yani dış politikamızı ben bu açıdan da okumakta çok zorlanıyorum. Bir işte iyiyiz, güzel bir bal çalıyoruz ağızlarına, hoş açıklamalar. Bir taraftan şimdi mesela bak yani bu ülkede Uber yok, bu ülkede Booking yok, bu ülke bir zamanlar yani Wikipedia'sız, Yani PayPal yok, yani dünyayı entegre eden aslında.
PayPal yok. Neden yok? Neden yok yani sence?
Valla benim naçizane görüşüm bu şirketler, bu global olarak aslında dünyayı bu anlamda aracıyı aradan çıkararak entegre eden, coğrafya bağımsız çalışmayı kolaylaştıran sistemler bir vergi konusunda devletleri zorluyor. Yani hoşlanmıyor devletler bundan. Bu sadece bizim ülkemize has bir durum da değil. Yani sen benden para kazanıyorsun, hani hadi bakalım bunun vergisini de ver o zaman. Şimdi bunun aslında vergisini vergilendirecek, daha doğrusu bir şekilde bunun vergisini almanın yolları varken bizim yani naçizane gene söyleyeceğim, hani gerçekten bu teknolojileri çok iyi anlayamayan, derinlemesine faydasını göremeyen bir takım karar vericiler burada başka faydalara zarar veriyor şeysiyle bunları anlamsızca üstünü çiziyorlar. Yani doğru bir yönetmelik, doğru denetlenmeyle aslında bütün bunlar sağladığı faydayı maksimize edecek şekilde. Ya bir de şimdi az önce sen de söyledin, dünya ekonomisi zaten çok ciddi bir sıkıntıdan geçiyor.
Dünya üzerindeki herkes, yani belli bir elit, aşırı zengin kitleyi kenara ayırırsak herkes geçim sıkıntısı çekiyor dünyanın her yerinde. Herkes ikinci bir iş, işte gig ekonomi deniyor. Yani çok ciddi bir yan gelir ihtiyacı var ve bu aslında konuştuğumuz her şey bu yan gelirlerin kapılarını açan da bir taraftan platformlar. Şimdi bunların aslında kontrolsüz bir şekilde anlaşılmadan kapanması veya işte yönetilememesi, denetlenememesi bu açıdan da büyük bir zarar getiriyor. Şimdi Airbnb ile ilgili bir yasa tasarısı hazırlığı gündemde. Yok efendim evini günlük kiraya vermek için tamam New York'ta da benzer denetlemeler, düzenlemeler yapıldı ama bizimkinde şöyle bir enteresan taraf varmış. Ay, okuyunca gülmekten öldüm. Umuyorum şakadır. Komşulara soracakmışız efendim tek tek.
Yasayla onun tanımlamaları çok zor. Vazgeçsinler eğer doğruysa tabii yani. <laughs>
Hocam yani siz bu işin uzmanısınız. Hani ben ne yasa bilirim ne politika bilirim. Denetleyemeyeceğin bir şeyi nasıl sen kurallaştırabilirsin?
Bunların tartışılıyor olması bile veya işte bir takım ithamların olması bile kötü bir şey. Yani iş dönüyor dolaşıyor biraz yani deve kuşu kabare doktrin dediğim şeye geliyor. Haldun Taner'in Zeki Alasya, Metin Akpınar, Ahmet Gülan'la kurduğu o deve kuşu kabare oyunu hala YouTube'da en çok seyredilenlerden biri parodi olarak yasaklardaki Metin Akpınar'la Zeki Alasya'nın yasak kardeşim olayıdır.
Aynen.
Herkese tavsiye ederim. Uzun uzun anlatmayalım ama maalesef mantalite galiba bir halen kısmen de olsa tabii bürokrasi ve yasamada olabiliyor. Sorunları çözmenin en kolay yolu yasak kardeşim olabiliyor.
Çok doğru ve hiçbir mantıklı açıklaması olamıyor. Belli bir sorgulama sürecinden, süzgecinden geçirilmemiş gibi bir. Tabii bu da doğal olarak bir şey yaratıyor. Yani bir şeyi anlayamazsanız uygulayamazsınız da bu arada. Yani sıradan vatandaş açısından da büyük sıkıntı yani. Herkes soru sormaya, o ne demek, bu ne demek, onu nasıl yapacağızlara başlar bu sefer de. Yani ben şu açıdan bunu özellikle söylemek istedim. Yani biz dünyaya entegre olunacak olan bu şeyleri yasaklayarak mesela nasıl bu entegrasyonda hakkımız olan, potansiyelimizin karşılığı olan payı alacağız?
Alamıyoruz. Şu an alamıyoruz. Almaya yakın gittiğimiz dönemlerde de şimdikine göre çok daha farklı politikalar veya yapmaya çalıştığımızı çok daha iyi yaptığımız dönemlerde.
Kesinlikle.
Başaramadığımız bir şey olsa tamam. Yani daha Mars'a gitmedik. Dolayısıyla gideriz gitmeyiz bilemeyiz. Ay'a gitmedik, gideriz gitmedik bilemeyiz. Ama buraya gittik. Yani bu alanlarda Türkiye'nin dünya ekonomisinde oluşmasına katkıda bulunduğu dünya ekonomisinden payını, alması gereken payı hatta daha fazlasını alma eğiliminde olduğu tüm dönemleri yaşadık. Demek ki yeniden buraya gidebiliriz. Yani burası Ay veya Mars değil. Daha önceden gittiğimiz bir yörünge bizim için erişilebilir. Gidecek miyiz? Olabilir. Ekonomi politikalarındaki tüm bu toparlama devam ederse, niye olmasın diğer alanlarda da devam ederse, Avrupa Birliği ile ilişkileri toparlarsak, Avrupa Birliği çok da kafaya takmadan olumlu şeyler de oluyor. Avrupa Birliği dijital Avrupa pazarı ile ilgili programları Türkiye'de açtı. Birçok yeni bir takım başka yardımlar açtı. Teknolojiden işte toplumsal cinsiyet eşitliğine, Erasmus gibi konulara birçok konuda Türkiye'ye çerçevesini genişletti verdiği desteğin veya Türkiye'nin içinde olacağı uluslararası programların. Diğer taraftan bir yığın başka sorunlar yaşanıyor. İşte vize sorunları bir rezalet.
Evet, konuşmuştuk bundan önceki podcastlerimizde var. Siyasi olarak hiç olmadık dezenformasyon kampanyaları yapılıyor Türkiye aleyhine. Haksızlıklar var. Hala terörle mücadele konusunda biz bunu özgürlüklere dokunmadan yapmakta becerikli olamıyoruz. Onlar da terörle mücadelenin ateşin düştüğü yeri nasıl yaktığını anlamamakta direten ülkeler veya uygulamalar oluyor. Yani bunlar da orta yol bulunabilir. Hala Yunanistan'la ikili sorunlar var ama açılımlar söz konusu. Doğu Akdeniz'de enerji konuları var. Bunun hepsini zamanla konuşabiliriz. Ve İsrail'le Mısır'la olan yumuşamanın buna olumlu etkileri olacak. Bu da güzel bir şey. İşte ABD ile ilişkileri toparlayabiliriz belki savunma sanayi dahil olmak üzere. Keşke F-35'ler olsa tabii tekrardan ama yani onun olmadığı iyi bir ivmeyi tekrar yakalamak mümkün Amerika Birleşik Devletleri ile. Yani buradan ilerleyebiliriz. İşte BRICS konusu çok konuşuldu. Yeni, o da konuşabileceğimiz bir konudur. Yani bazı işte yorumlarda hemen gördük. Vay BRICS yeni bir dünya kuruluyor. Ya içinde Hindistan, <laughs> yani sadece hani bırakalım Brezilya'yı vesaire. Bu iki ülke birbiriyle bir blok oluşturup Batı'ya niye öyle olsun? Hindistan zaten Batı'ya çok yakın bir ülke. Yani Batı Çin'e karşı Hindistan'ı destekliyor. Nüfusu da daha Çin'i geçti, üstelik de daha genç bir nüfus. Her şeye rağmen demokrasiye yakın. Yani böyle bir dünyada istikrarlı, öngörülebilir, güven veren uluslararası ilişkiler sütunlarına ihtiyacımız var.
Çok doğru.
Hukuk devleti, kültürel ilişkiler, ekonomi politikaları gibi.
Çok doğru. Ve yani bir taraftan da hani okunabilir. Yani mesela yani bu tartışmayı yaparken çok net olarak nerelerle ne açılardan işbirliği içerisindeyiz, nerelerle ilişkilerimiz iyi sorusunun cevabını verebiliyor olmamız lazım. Yani dış politikamızı okuyamaz hale geldik vatandaş olarak.
Evet, bunu toparlamak gerekiyor. Yani mesela şimdi bakıyorum yeni eğilimlere dış politikadaki hem Sayın Bakan'ın hem diplomatlarımızın duruşu çok berrak ve çok tutarlı şu an. Mesela bu devam ederse hemen ekonomik etkileri gelecek. Bak inan yani şu anki diplomasimiz bu yönde gitmek zorunda. Giderse ekonomik etkileri hemen gelecek. Gitmezse ekonomiye de etkisi olumsuz olacak. Sadece diplomasiye değil. Dolayısıyla dileklerimiz tabii hep iyi olsun her şey.
Şey açısından ben bir tehlike görüyorum. Hatta son sorum olsun. Bu bahsettiğin diplomatik olumlu havanın daha berrak ve daha net gözükmenin, daha hani dünyanın standartlarına yaklaşan tavrın ve uygulamaların dışa dönük olarak böyle yapıldığını ama içe dönük olan yerde hala da başta konuştuğumuz o dış minnak psikolojisinin parlandığını görüyorum ve bu büyük bir tutarsızlık diye düşünüyorum. Yani içeridekiler başka bir şey dinliyorlar, dışarıdakiler başka bir hikaye anlatıyorlar. Bunun da
Şimdi tabii Enerji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, ekonomiden sorumlu bakanlıklar tüm güçleriyle belli bir yöne götürmeye çalışıyorken Adalet ve İçişleri Bakanlığı da bunu takip etmek durumunda.
%100.
Eğitim Bakanlığı da takip etmek durumunda. Bütünsel yaklaşım çok önemli ve tamam iç siyasette tüm dünyada bir takım hamaset var filan. Yani tüm dünya dış minnak iç minnak olayını kullanır. İşte bakıyorsunuz Macron da kullanıyor, Schulz da kullanıyor. Yani en ileri demokrasilerde de ama bu sistematik ve ülkenin veri temelli akılcı politikalar üretmesini engelleyecek dereceye gelmemeli.
Kesinlikle.
Gelmemeli.
Yani bu şey gibi sonuçta bir çeşit siyasi cehalete sürüklüyor aslında bu tavır.
Yani o zaman da işte senin cehaletin benim hayatımı <laughs> etkiliyor'nun en <laughs> makro seviyesi yaşanmaya başlıyor. Yani işte dış minnak iç minnak tartışır oluyoruz. Oysa ki hani işte dünyanın gittiği yönde hangi ülkelerle nasıl entegrasyonlar yapılması lazım, işte buna karşılık eğitimdeki yatırımlarımız neye dönmeli gibi bir şeyi tartışabilmek çağındayken başka bir yerinden tartışmaya alıştırılıp aslında vasatlaşıyoruz. Yani bu dış minnak meselesinin beni en çok cezbeden ve kahreden <laughs> aynı anda, yani hem güldüren hem ağlatan kısmı.
<laughs>
<laughs>
Çünkü muzip bir şekilde zarar veriyor ülkeye. Bunu gerçekten aşmak gerek. Bir de topluma çok fazla gaz veriliyor bazen bir takım konularda. Sonra akılcı bir hareket yapılınca topluma ne oldu hani filan. Ya bir dakika ama işte hani böyleydi. Şimdi dolayısıyla gerçekten bunlar biraz denge ve doz meselesi. İnsanlık, insan uygarlığının, demokrasi uygarlığının geldiği noktada evet, yani iç politika dış politika etkileşimi dünyanın en mantıklı işleyen sistemi değil. Ama olabildiği ne kadar mantıklı olursa, ne kadar iyi olursa o kadar yararımıza olacaktır. Çünkü çok önemli bir 12 aya doğru gidiyoruz. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimleri hani bir kriter olarak alırsak bu dönemde gerçekten ve iklim değişikliği politikalarının artık somut uygulamalarının takvimde zamanı geldi. Yapay zeka konusu bir yoktu bir varmış oldu, şimdi bin varmış olacak. Öyle böyle değil yaşamımızdaki patlaması. Yani bütün bunların olduğu bir dönemde en temel konularda sütunları sağlam mı değil mi diye tartışılmaması gereken bir ülkeyiz. Doğruları söyleyerek en önemli bence ülkemiz için milli görevi yapıyoruz.
Ağzına sağlık hocam. Çok güzel söyledin. Muzip bir şekilde ülkeye zarar veren bu tavırların son bulmasını diliyorum ben de. Efendim bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Dış Minnaklar Podcast'inden bize ulaşmak isterseniz her zaman dışminnaklarpodcast@gmail.com adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Ben Ömür Kula.
Ben Bahadır Kaleağası.
Çok teşekkür ederiz efendim dinlediğiniz için.
Hoşça kalın.